mez. <laughs> Ay burada ben kimseyi çıkartmadım. Var da Sadece hadi. şunu söyleyeyim. Değmez. Şey. Kimse kimsenin sözünü kesemez. Bu düpedüz haksızlıktır. Buna kimse el atmıyor. Bazılarında demokrasi bombiydi. <laughs> İnanılır gibi değil. Evet. Bu kadar saygıyla, bu kadar sabırla, bu kadar anlayışla, hoşgörüyle, güler yüzle yönetmeye çalışıyoruz. Bu anlaşılır bir şey değil. Ama bu böyle bir şey karışmaz. Yani biz ziraat koruyacağız ama bu bir zafiyet değil ki. Yani biz burada 3 saat süren bir toplantıyı 15 dakikada bitirir miyiz arkadaşlar? İndir, indir, indir toplantı. サギなりに見える。